Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size leke giderici bir maske tarifi vereceğim. Malzemelerimiz her evde olan malzemeler olarak diye düşünüyorum. Ruşa taşımız var. Ruşa taşını bilmeyen yoktur. İranlı kadınların güzellik sırrıdır. Aloe vera. Bir de şöyle mısır nişastamız var. Bir tatlı kaşığı kadar ilave edeceğiz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Şöyle aloe vera jelimizi çıkardım. Küçük bir parça koparmıştım zaten. Aloe vera gerçekten cilt maskemiz, yani cildimiz için, saçımız için olmazsa olmazlarımızdan biri. Özellikle benim, ben çok seviyorum. Evimde de bol bol zaten yetiştiriyorum. Şöyle mısır nişastamız. Bu da ruşa taşımız. Bu da bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle ben karıştırdım. Biliyorsunuz ki nişastayı yüze uygulamak çok zordur suyla. Bunu aloe vera ile denerseniz yüzünüze çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bir yirmi dakika duracak, temiz yüze uyguluyoruz. Öncesinde bir kahve telvesiyle peeling yaparsanız daha iyi etkili sonuç olur. Hani bu gözeneklerimiz falan da temizlenmiş olur. Hem cildimizin rengini açar hem gözeneklerimizi temizler. Kıvamı da şu şekilde. Ilık suyla duruluyoruz. Sonra gül toniğiniz varsa ya da başka bir toniğiniz, gül suyunuzu yüzünüze sıkın, temizleyin. Ardından nemlendirici krem. Bu maskeyi haftada bir kere yapmanız yeterlidir.